Karşınıza gelen bir manevi evladınızın ruhunu yükseltme eğitimini lütfen gönülden gönlümüze anlatabilir misiniz? Saygılar.
Mutlaka burada her şeyi böyle zaten anlatamıyoruz. Herhalde işin bir sır bölümü vardır. Bununla beraber karşımıza gelen bir derviş, ona nasıl o manevi seyri, yolculuğu yaptırıyoruz? Bunu öğreten Allah'tır. Veren Allah'tır, yaptıran gene Allah'tır. Kul bunu yapmıyor. Allah'ın öğretmesiyle, onun hükmüyle yapıyor onu. Sadece bir bilgiyle bu yapılacak bir şey değildir. Bu manevi bir vazife meselesidir. Vazifeyi Allah veriyor. O vazifeyi verirken de nasıl yapılacağını da elbette ki öğretir ve o manevi şeyi verir ki, hali verir ki onunla onu yapsın diye. Yoksa sadece bunun bilgisine sahip olmak herhangi bir şekilde böyle bir şeyi yapmamıza asla sebep olmaz, imkanı olmaz yani. <clears throat> İlle de bunun karşımızda olması gerekmiyor. İsterse dünyanın öbür ucunda olsun, o fark etmiyor. Bizi dinleyince, bizi kabul edince, söyledim, işi yapan Allah'tır. O Rabbini tercih etmiştir. Bu durumda Allah elbette ki her şeyi bir vesileyle yaptığı gibi bunu da bir vesileyle yapar. Dolayısıyla bu böyle kelimelere gelmez, dil ile anlatılacak şeyler değildir bunlar. Gönülden gönüle aktarılacak bir şey de değildir. Evet, Allah'ın ona bu vazifeyi verip yaptırması lazım ki bunu yapsın, yapabilsin. Söyledim, sonuçta işi yapan gene O'dur. Onu sadece vesile ediyor. Biri bizimle beraber olduğunda, dinlediğinde, kabul ettiğinde mutlaka bunu tadar, bütün o gönül haliyle o farklılığı kendisinde görür. Yapılan ilk şey nedir? Olan ilk şey nedir? Muhabbet havadan yağmıyor. Allah onu bir vesileyle verir. İki kelimeyi dinletirir, o kelimelerin içinden onun gönlüne evet, onu ikram eder. Önce üzerinde o sevgiyi, o muhabbeti, o aşkı evet, tatmaya başlar. Rabbini sevdiğini fark etmeye başlar. Hatta Rabbini çok sevdiğini fark eder. Bununla beraber mürşidin bir dervişe yaptığı ilk muamele nefsiyle gönlünü birbirinden ayırmak. Daha doğrusu ruhunun üzerinde o nefis halinde ki o benliğini, o nefis halini ondan ayırmak. Ayırınca içinden iki ses gelir. Biri Rabbini ister, öteki başka şeyleri ister. Bunu hemen fark eder. Yani nefsini ayrı, kendini ayrı görmeye başlar.
O nefsinin yanlışlarını, hatasını, günahını, şirkini sevmez. Hatta ondan tiksinir. Bundan benim kurtulmam lazım der. Bunu söyleyen, evet, o feryat eden ruhtur. Rabbini isteyen ruhtur. Artık ruhtaki güzelliği tatmaya başlamış, anlamaya başlamış. Artık o ruhuyla beraber olunca o aşk halini tatmaya başlamış. Yolculuk devam ediyor. Nefsin tezkiyesi devam eder demektir. Yolculuk başlamış artık. Yolu yürüdükçe nefsi tezkiye olur, temizlenir. Evet, o Allah'ın nefettiği ruh biraz daha açığa çıkar gönül aleminde. Biraz daha kendi ruhuyla beraber olmaya çalışır, kendi kendisiyle beraber olmaya çalışır ki Allah ona tecelli ediyor çünkü. Ne zamana kadar? Ruh bütünüyle tecelli edene kadar. Kendisi, kendisi olana kadar. Allah'ın nefettiği ruh olana kadar bu yolculuk devam eder. Kendi kendisi olduğunda, evet, o zaman Allah'a vasıl olmuş olur. Önce kendine vasıl olmuştur, kendisiyle beraber Allah'a vasıl olur. Allah'ın huzura kabul ettiği, kuluna nefettiği o ruhtur çünkü. Ve insan da hakikatte odur. Diğeri ona bir elbisedir. Beden ona bir elbisedir. Nefis ise bizim o kötü manadaki kastettiğimiz nefis ise bir vehimden, bir zandan ibarettir. Tıpkı bir katran gibidir. Evet.